Eşref.
Ne oldu? İyi misin?
İyiyim. Ama emin değilim. Terapiden yeni çıktım. Saçmalıyor olabiliriz şu anda.
Belki de.
Ne yapsak? Film mi izlesek? Uyuyalım mı?
Bence sen önce bir üstünü değiştir. Hasta olma.
Sen de öyle.
Arkama döneyim mi?
İyi olur. Yani bir anda şey olunca ben bu sefer olacak sandım.
Hı. Ben de.
Yani hep oluyor gibi oluyor da kıyısından dönüyoruz.
Doğru zamanı bekliyoruz belki de.
Doğru zaman ne zaman gelecek peki? Eşref ya bu üstümü çıkarmaya yardım eder misin? Islak ya ben pek beceremedim. Ben de sana yardım edeyim. Ee, doğru zaman diyorduk. Sence ne zaman?
Demin. Bence demin doğru zamanda.
Bir de neden şimdi bu haldeyiz peki?
Bilmem. Sen saçmalıyor olabiliriz dediğin için olabilir mi?
Sen de hemen vazgeçtin.
Ne yapmaya çalıştığını anlamıyorum Nisan, ne istiyorsun?
Sadece benden vazgeçmemeni istiyorum. Bana rağmen.
Senden asla vazgeçmem.